Merhaba sevgili akrepler. Öncelikle e, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Çekimler biraz uzadı sanıyorum. Yarın yüklenecek hepsi. <laughs> Olsun ama biz neye bakacağız? Eylül ayına bakacağız. Eylül ayı ile ilgili ve Ağustos'tan gelen etkilerle birlikte özellikle şimdi yükselen akrepler için astrolojik olarak bir değerlendirme yapacağım. Şimdi biliyorsunuz ki onuncu evinizde aslan var ve e, dün itibariyle Aslan Burcu'nda bir yeni ay yaşadık. Ve burada e, bir retro da var aynı zamanda. Venüs retrosu var. dört Eylül'de bitecek, sona erecek bir Venüs retrosu var ama gölge günlerinde hesaba kattığımızda demek ki biz yaklaşık olarak yedi sekiz Eylül'e kadar kariyerimizle ilgili yepyeni girişimlerden uzak durmalıyız. Ama bu dönemde mesela kariyerimizle ilgili geçmişte yaşadığımız bir konuyu tamamlayabilir, bir projeyi uzun süredir hazırladığımız işimizle ilgili bir projeyi, bir tezi sunabiliriz. Ama ne diyoruz? Her zaman retroları nasıl kullanacağız diyoruz. Yarım işleri tamamlamak için kullanacağız. Yepyeni bir şeye başlamayacağız. Mesela burada dördüncü evinizde etki altına aldığı için aile, yerleşim yeri, ikametgah, miraslar, işte ev taşıma, yerleşme gibi konular mesela <clears throat> da da etkiler almışsınızdır. Mesela bu dönemde örnek verirsek, mesela uzun süredir bir kiralık ev arıyordunuz. Mesela bunu retroda bulabilirsiniz. Bakın böyledir yani. İşleyişi böyle retronun. Ama gidip de retroda ev ararsanız ve tutarsanız yani o biraz sıkıntılı olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ee, gibi böyle değerlendirmek gerekiyor. Eğer böyle değerlendirdiyseniz dört on akslarındaki bunlar köşe evlerdir. Ailevi konular, ailevi meseleler, evliliğiniz, evliliğinizle ilgili konular, o ailede, yuvada yaşayanlarla ilgili konular, ebeveynler, miraslar ve bunların paraleline kariyer hayatınız, bunlarla ilgili bir takım konular tekrar önünüze gelmişse bunlar tamamlanmak için, yeniden başlatmak için gelmiş olabilir. Mesela bazılarınız için ayrıldıkları bir işe geri çağrılma gibi bir durum da olabilir. Veya çok önceden başvuru yaptıkları bir işe yine Venüs Retrosu'nda kabul edilmiş olabilirler. Aslan yeni ayı da zaten bu tür yenilikleri destekleyebilir. Zorlu bir yeni ayda ama mümkün müdür? Evet, mümkündür. Peki devam ediyoruz. Tabii ki Venüs Retrosu dört Eylül'de bitiyor ama retrolar bitmiyor. Yani biter mi retrolar? Bu sefer de Başak Burcu'na bir Merkür Retrosu'na merhaba diyoruz. Elveda dememiz ise ne zaman olacak? on beş Eylül. Demek ki biz yirmi Eylül'e kadar çok fazla böyle yeni bir şey başlatmayalım derim. Fakat bir yandan da dürtüsellik de var. Neden? Çünkü işte Eylül ayını e, ay Koç burcundayken açıyoruz. Dolayısıyla orada bir koç enerjisi, Marsiyen bir enerji, bir cesaret, bir seri e, hareketli bir aya da girmiş oluyoruz. Ama işte bunu böyle değerlendir, değerlendirmememiz gerekiyor. Özellikle yirmi e, Eylül'e kadar biraz daha sakin kalabilmeliyiz. Şimdi siz bir su burcusunuz. otuz bir Ağustos'ta aslında size de iyi gelecek Balık burcunda bir mavi dolunay var.
Balık burcu dolunayı var. Daha doğrusu bu dolunay sizin beşinci evinizde aşk, çocuklar, hobiler, e, eğlence veya sahne sanatları ile ilgileniyorsunuz, sanatla ilgili işler, riskli yatırımlar, bir takım spekülatif işler, burayı da kapsar beşinci ev. Dolayısıyla retro beşinci evde olacak. Mesela burada şimdi pardon, pardon Dolunay beşinci evimizde olacak. Demek ki burada işte çocuklarınızla ilgili yeni bir kararlar almak, işte yatırımlarınız veya işte sanatsal bir takım işlerle, yaratımla ilgili de olduğu için aslında balık burcu. Dolayısıyla biraz geri çekilmek, olanı biteni izlemek, bu yaz neler yaşadık, neler yaptık, yani biraz böyle kışa hazırlık gibi bu balık dolunayını içselleştirmek, manevi yönümüze ağır ağırlık vermek iyi gelecektir. Ruhunuzu şifalandırmak için bir takım meditasyonlar yapmak, biraz standby konumda ve akışta kalmak iyi gelecektir. Kontrolcülükten biraz çıkmak gerekiyor çünkü zararlı olabilir. Bu eylül ayı itibariyle fazla kontrolcülük. Ee, ve tabii otuz bir Ağustos'ta olduğu için etkilerini de eylül ayına verecektir. Ne zamana kadar? Ta ki <clears throat> on üç Eylül'e kadar. on üç Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ayımız var. Bu da yine Balık Burcu'nda bir dinlendik, bir standby konumda bir akışa baktık. Neler hayatımızla ilgili, geleceğimizle, çocuklarımızla ilgili neler yapabiliriz onlara bir baktık. Kariyerimize odaklandık belki. Kariyerimizdeki değişikliklere belki odandık, oda, odaklandık varsayımsal olarak. Şimdi Başak Burcu'ndaki yeni ayda da ne yapıyoruz? Hayatımızdan işe yaramayan, bizim için artık önemi kalmayan şeyleri ayıklıyoruz. Bir ayıklamadır Başak. Ee, tabii ki burada şimdi Başak on bir beş demek ki on bir beş hatlarınız e, sevgili akrepler eylül ayı çok önemli. Bunları saydık. Mesela on birinci evde Başak duruyor. Nedir bu? İşte umutlarımızdır, geleceğimizdir, kolektif bilinçtir, kovanın evidir. Teknik konulardır. Mesela Merkür Retrosu'nda mesela teknik konularda yine e, dikkatli olmanız gerekir. Çaldırma, işte e, maili başkasına atma, bir WhatsApp mesajını başkasına atma, telefonun bozulması gibi gibi hani telekomünikasyonla ilgili konuları da kapsadığı için. Hani mesela buralarda daha dikkatli olalım çünkü orada bir retro da olacak aynı zamanda. E, ve ki on üç Eylül'deki Başak e, yeni ayı da bu retroyla kesişen bir yeni ay olacak. Dolayısıyla tekrar geleceğe ilişkin hedeflerinizi eğitiminizle, öğretiminizle veya ülke, bölge, şehir değiştirmekle ilgili planlarınız varsa ya da bir takım ülkelere gitmek, seyahatler yapmak gibi planlarınız varsa mesela burada bunu düzenlemek için, bunun e, aldısını verdisini hesaplamak için, Önemli bir yeni ay olacaktır. Kılı kırk yarmak diyorum ben Başak yeni aylarına. Kılı kırk yaracağınız, ince ince düşüneceğiniz, geleceğimi nasıl kurgularım, nasıl planlarım, çocuklarım için ne yapabilirim, çocuklarımın geleceği için nasıl bir yol izlemeliyim, onlara nasıl rehberlik edebilirim, yatırımlarımdan belki kaybettik, belki Merkür Retrosu kaybettirdi, belki de kazandırdı. Hani o kişisel haritanızla ilgilidir sonuç itibariyle. Mümkün de olabilir. E, peki para kaybımız olduysa bunu nasıl üstesinden geleceğiz? Yani balık, şey Başak yeni ayı biraz e, hesaplarla ilgili de olabilecektir dolayısıyla sizler için. Ve beşinci evde de balık olduğu için işte çocuklar, yoksa ben işte e, eğlence hayatım, ben e, daha çok eğlenmek, hani bunlara daha çok hani mesela zaman ayırıyoruz, para harcıyoruz, efor harcıyoruz. Bunları da bir gözden geçirmemiz, kıyaslama yapmamız gerekiyor. Ama genel itibariyle beş on bir aksları daha böyle şanslı evler olduğu için, mesela on birinci ev şans evidir aynı zamanda. Şanslı evler olduğu için bazı yardımların mesela bu dönemde özellikle eylül ayı ortalarında bazı yardım ve desteklerin hayatın planınız üzerinde olumlu etkileri olabilir. Çocuklarınız veya kendi hayatınızın planları ve umutları bağlantısında bir takım destekler de görebileceğinizi düşünüyorum. yirmi dokuz Eylül'e geldiğimizde Koç burcunda bir dolunayımız var ve ayı böyle kapatıyoruz. Etkilerini Ekim ayında daha çok yaşayacağız. Biraz öfkeli olabileceğimiz bir dolunay olabilir. Bu dönemde öfkeye hakim olmak önemlidir. Biliyorsunuz ki Koç'un yöneticisi Mars, aynı zamanda sizin de yönetici gezegenlerinizden biri Mars'tır. Demek ki öfkeden uzak durmak eylül ayının bütün burçlara bunu genel itibariyle söylüyorum, en önemli durumlarından biri olabilir. Çünkü bazı gelişmeler çok hızlı olabilir. Özellikle ülkemizi ve şartları ilgilendiren bazı hususlarda insanların öfkesi giderek büyüyebilir. Böyle şeylere de işaret eden, özellikle tüm dünyada savaş çanlarının çalmasına yol, yol açabilecek bir e, gidişat olduğunu da düşünürsek demek ki eylül ayını gerçekten sabırlı geçirmemiz gerekiyor. altı on ikinci akslarınızda olduğu için de burada e, bir takım rahatsızlıklar varsa bunlarla ilgili durumlar, işle ilgili durumlar, iş ve ofis arkadaşlıkları, bunlarla ilgili dönüşüm veya değişimler, İşinizin bir başka yere taşınması, işsizseniz iş bulmanız ya da bu konuda daha cesaretli, elinizi daha çok taşın altına koyan bir takım girişimlerde bulunmanız, daha çabuk harekete geçmeniz yine ayın sonunda mümkün olacaktır. Demek ki ne yapıyoruz biz eylül ayında? Önce biraz içe çekiliyoruz, dinleniyoruz, hayatımızı gözden geçiriyoruz. Sonra ayıklamamız gerekenler neler? Onlara bir bakıyoruz. Geleceğimizle ilgili plan ve projelerimizi tekrar gözden geçiriyoruz. Bizde ne eksiklik var? Onlara bakıyoruz. <clears throat> Şansımızın yaver gitmediği durumlarda belki de bir takım bizim şanslı olduğumuzu düşünerek hareket etmekten vazgeçtiğimizi anlamamız da gerekebilir. Mesela bu süreçler böyle de geçebilir Eylül'ün özellikle son haftasına kadar. Ama son haftasında artık harekete geçiyoruz. İş konusunda harekete geçiyoruz. Bu arada ilişkilerle ilgili gizli ilişkilerin açığa çıkması gibi durumlar da oluşabilir sevgili akrepler için.
Özellikle üçlü ilişkilerde dikkatli olunması gereken bir süreçtir. Dedikoduya açık bir süreçtir ve dediğim gibi gizli durumların hayatınıza yansıması biraz can sıkıcı olabilir. Bunlara da dikkat ediyorsunuz. Çünkü buradaki bundan sonraki bir buçuk yıl içerisinde zaten buna çok dikkat etmeniz gerekecek. Yani mümkün mertebe ilişkilerde e, adil olmak, e, ilişkiler hızlı ve çabuk ilişkilere girmemek, özellikle sağlam ve yıllarca sürmüş ilişkilerimiz ve hayatımıza damga vurmuş bir takım insanlarla sürdürdüğümüz birlikteliklerimiz varsa bunlara özellikle zarar verici hareketlerden kaçınmamız önemli olacaktır. Çünkü dedikoduya, e, skandallara açık bir performans vardır bir buçuk yıl. Ne olacaktır? Bütün e, terazi tutulmaları on ikinci evinizde olacaktır ki bir buçuk yıl süresince terazi ve koç tutulmaları altı on iki aksınızı hareketlendirerek burada gündelik hayatın düzenlenmesi, iş hayatının düzenlenmesi, kendimizde var olan bir takım rahatsızlıklarımız ya da bağımlılıklarımız varsa bunları çözümlemek, bunlardan kurtulmak, hayatımızla ilgili bugüne kadar alamadığımız bazı cesur kararları da hayatımıza sokmakla ilgili değişimleri yaşayacağız. Yani ben daha sonra bu tutulmalarla ilgili burçlar bazında tekrar bir anlatım yapacağım ama genel olarak bu şekilde özetleyebiliriz. Mesela astrolojik görünümlerle eylül ayında neler yapmamız ve neler yapmamamız konusuna baktığımızda bu neticelere bizi götürebilir. Peki şimdi tarotlara bakacağız. Tabii tarotlar için e, yükselen güneş ya da kuzey ay düğümünüz akrep olabilir. Orada hiçbir sıkıntı yok. Hepsi dinleyebilir bunu anlatacaklarımı, yapacağım vurguları eylül ayıyla ilgili olarak. Peki o zaman hemen kartlarımızı seçelim. Evet sevgili akrep. Kartlarınızı açıyorum. Hareketli bir aya giriyorsunuz. Bol bol yolculuk yapacağınız, bir takım haberlerle böyle valizinizi hazırlayıp gideceğiniz. Bunlar daha çok iş mevzuları olabilir. Bir para, bir e, kaynak, bir para kaynağıyla ilgili olabilir. Böyle bir takım haberler geliyor geliyor ve siz yola çıkıyorsunuz. Bu yola çıkmalar bazen çocuklarınızla da ilgili olabilir. Çocuklarınızın bir takım yerleşmeleri, mesela evden ayrılacaktır, üniversiteye gidecektir. Onun yerleşmesiyle ilgili bir takım böyle yolculuklar da yapabilirsiniz. Paranın çok öne çıktığı ve para kaynaklarının güzel bir akışta hayatınıza geldiği bir ay olabilir. Bazı akrap, ak, <laughs> akrap diyor yalnız Arap. Bazı akrepler için. Evet. Devam ediyoruz. Hareketli bir ay. Yeni başlangıçlar da var. İlişkilerle de ilgili var akrepler, onu söyleyeyim. Özellikle e, Ağustos ayında başlayan e, iletişim yoluyla başlayan ilişkileriniz varsa, mesela mesajlaştınız, mesajlaştınız, görüşemediniz. Eylül'de görüşürsünüz o kişiyle ve kararınızı verirsiniz. Mesela böyle bir e, ipucu verebilirim size. <clears throat> Peki devam ediyoruz. Ateş burcu kişilerle yakın ilişkiler, duygusal ilişkiler, iş ortaklıkları, ortaklıklar ve parasal konularda destek e, alabileceğiniz bir ay var. Yay, koç ya da aslanlarla ilgili ki zıt burcunuzun koç olduğu düşünülürse mesela o daha çok öne çıkan bir burç olur. Burada bu konularla ilgili, yani duygusal ilişkiler bağlamında bir haberle işte mesela gittiğiniz, görüşmeye gittiğiniz kişi ateş burcu yükseleni ya da kuzey ay düğümü ya da ateş burcu stelyumlu biri de olabilir. Ya bir insan balıktır, ateş burcu stelyumludur mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kıstas da önemlidir mesela. Böyle birisi bu ee, sevgili akrepler için. Ee, o kişiyi görmek için de bir yolculuk yapmanız gerekebilir. Bazılarınız için böyle. Bazılarınız için ise mesaj yoluyla tan- tanışmalar yine çok yaygın olacaktır. İletişimsel bir takım şeyler e, yoluyla tanışmak çok mümkün olacaktır diyorum. E, para var fakat akrepler, hani cebinde akrep var <laughs> derler ama Eylül ayı akrepler için biraz böyle. Yani paralarını çarçur etmek istemeyecekler. Bir kaynakları var. İyi de bir paraları varsa, eğer biriktirmiş e, akrepler varsa bunu öyle har vurup harman savundurmak istemeyecekler. Bir şey var, bir şey düşünüyorlar. O yüzden o paraların üstüne oturuyorlar. Tamam mı? Yani bunu hemen böyle tüketecekleri bir para olarak görmüyorlar. Ve bu konuyu bir aşk mevzusuna ayırmak istiyorlar aslında. Dedim ya, bir yolculuk yapmak. Belki de yurt dışında yaşayan biri bu. Ya da çok uzak bir bölgede yaşayan biri. Belki onunla bir zaman geçirmek. Belki bir takım evlilik kararları alındıysa parayı buna ayırmak. Çeyize ayırmak. İşte çeyiz dedim de yani beyaz eşyasıydı, oydu buydu artık. Çeyiz mi kaldı? Var gerçi de hani hani evet bu, bu gibi şeyler var. Şimdi <clears throat> bu dönemde akrepler sadece ee, para mevzusuyla ilgili olarak, hani bu parayı dedik ya üstüne oturacak, harcamayacak, bir, bir şeylere onu ayıracak bu Eylül ayında. Yani ne bileyim işte evliliktir, odur budur şudur anlattık ya bu kaynakla ilgili olarak. Dolayısıyla da <clears throat> bazı çevresindeki bazı insanlar da e, onlara biraz böyle cephe alabilirler. Yani ters düşebilirler. Hani bu parayı niye saklıyorsun? İşte ailenin şu anda ihtiyacı var veya işte e, şu kişinin ihtiyacı var. Hani ona da biraz verelim falan filan böyle. Onlarla ters düşebilirler. Bunları böyle sevgiyle çözümlemeniz önemli olacaktır. Yani bir miktar insanlara yardım etmek de yine bu Eylül ayında size daha da iyi bir şifa verecek diyebilirim. İş için yapılan yolculuklar olumlu sonuçlanacaktır. Fakat iş için yapılan yolculuklarda egoyu ve kibri öne koymamak, diyelim ki bir iş randevusundasınız ve sizinle bir e, sözlü mülakattasınız. <clears throat> Ve orada kendi kibrinizi ya da gururunuzu, aşırı gururunuzu arka plana almanız, yaklaşımlarınızı daha duygusal yaklaşımlar yönünde sürdürmenizi istiyor. Yani Eylül ayı kibirden, egodan uzak olmanız gereken, daha çok sevgi, romantizm ve duygusal boyutlara ilerlemeniz gereken ve ruhsal e, şeyinizi, e, level'ınızı buna doğru taşımanız gereken bir ay mesela bu açıdan bakıldığında. Devam ediyorum. Miraslı bir takım konuları da olabilir. Yani bir takım miraslardan da alacakları olabilir bazı akreplerin. Şimdi burada kolektife baktığımız için tabii konular çok çeşitli. Genellikle ben sunumlarımı, bireysel sunumlarımı sorular üzerinden yaptığım için tabii ki orada soruların cevaplarını vermekle mükellefim. Ama tabii burada hepinizin kafasında bir sürü soru var. O yüzden çeşitlendirerek gitmeye çalışıyorum aslında denebilir. Peki çocukları da çok ön planda olacak. Evlat sahibi olan akreplerin. Çocuklarının hayatlarında da bir takım böyle hızlı hızlı gelişmeler olabilir. Bunları da ayak uydurmaları, çocuklarıyla da ters düşmemeleri önemli olacaktır. Mesela çocuklarının bir şeyine maddi yardım yapmaları gerekiyorsa onu yapmaları da gerekecektir diyebiliriz. Hata olur diyor yani bu yardımları yapmazsa. Yani akreplerin öyle bir şey yapacağını çok düşünmüyorum ama dediğim gibi bazı şeyler için hani ayrılmış bir paraysa o, diyor ki bir ev alacak mesela, yani hani oradan tırtıklamak istemiyor olabilir. Çünkü hani ev fiyatları da hani ne diyeyim ben bilmiyorum ki. Kiralardan mı bahsedeyim, evlerden mi bahsedeyim, hani satılıklardan bahsedeyim. Korkunç ötesi korkunç yani. Ama tutmak istiyor yani. Dolayısıyla da bu biraz etrafındaki insanların kızgınlığına sebep olabilir. Ya da onlarla belki bir miktarı paylaşmak onlara daha da iyi gelebilir diyorum bu ayla ilgili olarak akreplere. Evet. Şimdi akreplerin Kasım'dan beri ters düştükleri evlilikleri ve ilişkilerinin bitiş zamanı Eylül'ün son haftası, Ekim'in ilk haftası. Bak söylüyorum, Koç dolunayıyla birlikte hayatınıza giriyor yani. Dolayısıyla bunlar biter. <clears throat> Çünkü e, ya tabii ki hepsi bitecek demek demek istemiyorum ama burada şekil değiştiren bir ilişki, ters düşmeye başladığınız Kasım tanışmaları, mesela en çok Kasım'da başlayan ilişkiler, geçtiğimiz Kasım'da. Bunların bazıları sizi hayal kırıklığına uğratıp hayatınızdan çıkabilir. O ilişkiler bitebilir. O konulara dikkat ediyoruz. Bir de Dediğim gibi insanlarla ters düşmek, çocuklarımızla, ailemizle, çevremizdeki insanlarla, akrabalarımızla yardıma muhtaçlarsa onlara yardım et, etmezsek ki ben vicdanlı olduğunu düşünüyorum her zaman akreplerin, ama olur ha bazen hani bir şey için tutmak isteyebiliriz. Bu da gayet doğal. Ama bu ilişkilere zarar verici bir hareket olur diyor. Tekrar bunu gözüme sokuyor şu anda tarot kartlarım böyle diyor. Evet, peki aileyle ilgili bir kart çekiyoruz. Buraya bir kart daha çekeceğim ben. Onu da ilave etmek istiyorum. Ee, bak bunu aslında neye bağlıyor biliyor musunuz? Ee, şimdi bu da çok aslında çok ilginç. Yani o parayı tutma isteği, gelecek korkusu akreplerin. Ee, en kötüye odaklanmak. Ne olacak? Bu bir aileyle ilgiliyse ben o evi alabilecek miyim? İşte bu öğretimi yapabilecek miyim? Param bu eğitime yetecek mi? Çocuklarımın geleceği buna yetecek mi? Ben o arabaya... Yani veya işte çocuklarımın güvenliği, evimin güvenliği, ailemin güvenliği, çeşitli korkular var. Bu nedir? Ekonomidir. O yüzden siz bu paraların üstüne böyle oturuyorsunuz. Evet, bakın ne diyor? Korkularınız var diyor. Bir şeylere karşı temkinli olmak istiyorsunuz diyor. Ee, uyku düzeninize çok dikkat etmeniz gerekiyor akrepler. Eylül'de özellikle takıntılı durumlar, özellikle bu korku kaynaklı takıntılı durumlar. Paraya, gelire alıp alamayacaklarına takıntılı olmak ya da başarıp başaramayacağı konusunda tedirginlik yaşamak zarar verici olabilir. Bünyeye zarar verebilir. Unutmayın ki on ikinci evinizde tutulmalar olacak ve bunlar sağlık konusunda daha çok dikkat çekerken bir takım bedensel rahatsızlıkların aslında kökeninde ruhsal huzursuzluk, endişe, anksiyete gibi sorunların da yattığını unutmamak gerekecektir. O yüzden uykumuza, diyetimize, beslenmemize ki altı on iki aksları da bu açıdan sizi çok ilgilendirecektir bu bir buçuk yıl. Bunlara daha dikkatli olmanız ve ruhunuza iyi gelecek şeylere yönelmeniz, korkularınızla yüzleşmeniz de çok önemli olacaktır ve önemli olarak da Eylül ayının sonunda doğru bu konunun daha öne çıkacağını söyleyen bir takım performanslar aldım kartlarımdan. Demek ki e, paylaşımcı olmamız gereken, hani bizim için çok zor olsa da <clears throat> gereken bir e, dönemdeyiz diyebiliriz. Mesela bu mesela sevgiliniz bile olabilir. Mesela bilir ki sizin bir paranız var. Onun da o anda çok acil, diyelim ki annesi hastalandı. Yani Allah korusun tabii böyle bir şey düşünmüyoruz ama hani acil ekstrem bir para ihtiyacı oldu ve siz hayır dediniz ama o sizin paranız olduğunu biliyor. Ve sizden rica ediyor ve siz vermediniz. O insanlar bakın hayatınızdan çıkabilir. Çok bıçak sırtı bir şey çünkü. Demek ki bunu göz ardı etmiyoruz Eylül ayında. Tamam mı? Yani genel itibariyle Eylül'ü böyle özetleyebiliyorum sizler için. Peki bir tane mucize kartı seçiyoruz sevgili akrepler için.
Yeni bir plan yap dedi. Planlarla ilgili, çünkü burada Başak vurgusu da öne çıkıyor. on birinci ev vurgusu nedir? Planlardır, geleceğe yönelik projelerdir. Bunlarla ilgili de belki güncellemeler yapmak, planlarınızı ve geleceğe ilişkin kendinizle ve çocuklarınızın hayatıyla ilgili olarak bunları tekrar ele almanız gereken durumlar olabilir. Yaratıcılığınızı kullanmak ve harekete geçmek güzel olacaktır. Tabii bütün bunlar için Eylül'ün son haftası daha iyi değerlendirebileceğimiz, çünkü retroların sona erdiği, biraz daha böyle nefes almaya başladığımız bir sürece doğru bizi taşıyacaktır diyorum sevgili akrepler. Bir de olumlama kartımız var. Tabii onu da hemen çekiyorum sizler için. Yaşamı kendi ifade ettiğim gibi yaşamakta özgürüm. Kendimi ve kararlarımı onaylıyorum. Demek ki kendilerinden emin bazı kararlar alacakları da bir ay olacak Eylül sevgili akrepler için. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın diyorum sizlere. Görüşmek üzere. Bay bay.